Nasıl değerlendirirsiniz karşılaşmayı?
Şimdi baktığımız zaman Soma takımı genç bir takım. Mücadele gücü yüksek bir takım. Geçiş oyununu iyi oynayan bir takım. Bizim de 3 tane eksiğimiz vardı. Önemli eksiklerimiz vardı. Fakat yerine oynayan oyuncular da sağ olsunlar ellerinden geleni yaptılar. Bir maç çıkardılar. Bizim yukarılarda kalma adına, playoff'un içinde kalma adına, işte ilk ikiyi kovalama adına bu maçı kayıpsız geçmemiz gerekiyordu. Daha önce dediğim gibi yani Soma takımı da ciddi bir takım. Çok koşan bir takım, genç bir takım. Tehlike arz eden bir takım. 35 puan toplamışlar bugüne kadar. Rakibimizi yendik sonuçta. Yani doğru oynadık. Çok fazla pozisyon vermedik. Birkaç tane de kaçırdığımız, organize olamadığımız pozisyonlar var. Ama genele baktığımız zaman bizim adımıza iyi bir müsabaka oldu. Tabii maç trafiği çok fazla. Kupa maçları var. İşte cumartesi, çarşamba, pazar, tekrardan cumartesi günü Menemen'de maç oynayacağız. Mesela yarın işte idman yapacağız. Cuma günü sabah çıkacağız. Arkasından Ankaragücü maçı var. Baktığın zaman Denizli maçı var. Yoğun bir trafikten geçiyoruz. Oyuncularımız da hasta olabiliyorlar, sakat olabiliyorlar. Deplasmanlar insanı ister istemez sıkıntıya sokabiliyor. Ama Allah'a şükür bu maçtan kayıpsız geçtik. Önemli, mutluyuz yani.
Peki yeni transferler İbrahim Yılmaz bugün gol attı. Adem Metin gol attı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bugün itibariyle 3 tane arkadaşımızı tamamen oyun içine attık. Daha önce İbrahim'le girmişti zaten. Adem de girmişti. Şamil de kupa maçında değerlendirmiştik. Neler yapabileceğini biliyorduk yani. Bunlar da skora katkı sağladılar. Bunun için de mutluyum yani.
Peki hafta sonu Menemen. O da zorlu bir rakip. O da playoff'ta bizim rakibimiz.
Vallahi 2, 5, 6 hafta bildiğiniz gibi hep playoff'un içindeki takımlar. İşte çok fazla yatırım yapmış takımlar. Umut ediyorum ki bu maçtan da yani puan ya da puanlarla dönersek önümüz daha da açık olacak. Bir de geçen haftaya değinmek istiyorum. Geçen hafta Iğdır maçı. Maçtan önce Ziya sakatlandı. Tel antrenmanı. Onu kullanamadık. Ama maçta çok iyi başladığımız maçta iyi oynarken talihsiz bir gol yedik. Kendi kalemize gol attık. Ondan sonra ataklarımızı falan sıklaştırmıştık. 45+2'de bir dalgınlıkla kornerden ikinci golü yedik. Tabii demoralize oldu biraz takım. Ama ikinci yarıya da iyi başladık. Fakat işte bildiğiniz gibi mağlup olduk. Yani oradaki sonuç aslında kağıt üzerinde çok Olumsuz bir sonuç olmasa da biz o maçtan da puan ya da puanlarla dönmek istiyorduk ama olmadı. Biraz daha böyle sağduyulu davranmamız lazım. Çünkü çocuklar sosyal medyadan çok etkileniyorlar. Bu bizi etkiliyor yani açıkçası takım halinde. Bizi derken beni değil de genelde oyuncularımızı etkiliyor.
Genç.
Oyuncuları biz işin içine katmaya çalıştıkça oynayan oyuncu bile mutsuz olabiliyor. Aslında buna dikkat edersek lig sonuna kadar daha sağlıklı bir süreci yaşarız Erzincanspor adına. Ben taraftarlarımızdan bizi desteklemelerini istiyorum. Mesela bugünkü maçta yani çok az yani taraftar hafta içi maçı ama yine de başka illere gittiğimiz zaman hafta içi maçı da olsa yani yine 3000-4000 kişi gelebiliyor ya da 2000 kişi gelebiliyor.
Hafta içi maçıydı hocam.
Bir de gelmek de yetmiyor. Gerçekten tezahürata ihtiyacımız var.
Destek.
Desteğe ihtiyacımız var. Yani bizim oyuncuların moralini bozmak yerine işte daha yapıcı, hadi oğlum, hadi koçum, hadi aslanım gibi ya da alkışlayarak destek olsalar çocukların performansı daha çok artacak. Çünkü gerçekten stadımızın ambiyansı çok iyi. Yani yukarıda ne konuşuluyorsa aşağıda duyuluyor. Yani maalesef ben bunu söyleyeyim, duyuluyor yani. Onun için biraz daha taraftarlarımız dikkatli olup sağduyulu davranırsa, Erzincanspor'a gerçekten katkı sağlamak istiyorlarsa böyle yaparlarsa daha mutlu olacağım yani.
Peki Menemen'den sonra kupa maçı var. Direkt Ankara'ya mı geçeceksiniz yoksa
Tabii yani Cuma günü sabah Ankara aktarmalı İzmir'e uçacağız. İşte orada bir tane antrenman yapacağız. Cumartesi maçı oynayacağız. Gece Ankara'ya döneceğiz. Salı günü kupa maçını oynayacağız. Gece Erzincan'a döneceğiz. Allah nasip ederse pazar günü.
nasıl değerlendiriyorsunuz? Kupa maçı Ankaragücü rakip.
Vallahi şöyle sonuçta Süper Lig takımı. Yani onlar da iyi oynuyorlar. İyi oyuncuları var baktığınız zaman. 3 tane kupada da 3 tane ayağa geçtiler. Ya iyi bir takım, sistemli bir takım. Yani bir Adana Demir gibi olacağını düşünmüyorum ben. Daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Çünkü sonuç itibariyle bizi elemek isteyeceklerdir. Onlar da prestiji düşünüyorlar. Ve Avrupa'ya gitmenin en kısa yolu biliyorsunuz kupa maçları. Valla biz elimizden geleni yapacağız. Daha önce de söylediğim gibi armamızı en iyi şekilde temsil edeceğiz. Biraz da diri kalabilirsek sahada her şey olabilir yani.
Farklı olabilir.
Her şey olabilir.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sizlerin desteğine çok sağ olun, var olun.
Sağ olun.